Gürcistan'da düşen C yüz otuz tipi askeri kargo uçağı için e, yapılan çalışmalara dair Milli Savunma Bakanlığı'ndan bir paylaşım geldi e, ve bir açıklama yer aldı. O paylaşımda fotoğraflarla beraber bölgeye süratle intikal eden Kaza Kırım ve Arama Kurtarma ekibimiz olay yerinde çalışmalarına Gürcistan makamlarıyla koordineli şekilde devam ediyor denildi. Kaza ile ilgili teknik inceleme ve değerlendirme süreci devam etmekte olup gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır deniliyor. Yaptığımız yayınlarda Özden Erkuş da e, üst düzey bir generalin de yine bu e, heyete başkanlık ettiğini söylemişti. Bu fotoğraflarda onu da görüyoruz. Hava Kuvvetleri Değerlendirme ve Denetleme Başkanı Korgeneral Yaşar Kadıoğlu heyete başkanlık ediyor ve orada hemen olay yerinde kurulan bir sahra çadırında Gürcistanlı yetkililerle bilgi paylaşımında bulunuldu ve yapılacak çalışmalar bir anlamda orada koordine edildi. O anlara dair fotoğraflar yine Milli Savunma Bakanlığı tarafından paylaşıldı ve kazayla ilgili teknik inceleme ve değerlendirme süreci devam etmekte olup gelişmeler kamuoyuyla paylaşılacaktır denildi.